Aslında bu çok dünya için de çok yeni bir konu. Acil ve genetiğin ilişkisi. Bu konuda neler söylemek istiyorsun?
Aslında geçen sene bir dünya çapında bir kongrede bunu anlattığımda ben de hiç kimsenin çok ilgilenmediğini bugüne kadar fark ettim. Bir insan aslında acil servise gittiği zaman veya bir travma yaşadığı zaman herkes de aynı tepkiyi almadığımızı hepimiz biliriz. Yani basit bir travmayla kemik kırığı olandan onuncu kattan düşüp yürüyerek hayatına devam edene kadar insanlarla karşılaşırız. Ama bu insanların bazılarının kısa, orta, uzun vadede başka riskleri oluyor. Örneğin bir travma atlatan bir kişi belki bir gün, iki gün sonra bir kanama bozukluğu nedeniyle beyin kanaması geçirme potansiyeline sahip, yirmi dört saat takip edip evine gönderdiğimiz bir hasta bir gün sonra gazetelere haber olacak şekilde e, işte evde öldü ilgisizlikten falan gibi. Aslında halbuki tıbbın genel kuralları doğrultusunda doğru işlemler yapılmış oluyor. Ama şöyle bir manzara var. Eğer biz önceden bir kişiye acil servise gittiğinde genetik test yetiştirme şansımız zaten yok. Orada bir kargaşa var, bir acil sorun var. Önceden yapılmış bir test paketiyle biz acil servise giden bir kişi e, karşısında var olduğu riskleri bilerek giderse, biz hatta bilincini yitirmiş olması ihtimaline karşı cebine bir kart koyarsak ve bu koyduğumuz kartta kişi travmadan kırk sekiz saat sonra kanama riskine sahip dersek ya da böbrek yetmezliği riskine sahip dersek, oradaki hekimler, o anda o zorlu koşullarda tanı koyma imkanları olmayan hekimler tanıyı bilirlerse çok iyi çözüm bulurlar. Ve ölüm riskleri, hayat boyu kalıcı bazı sorunların riskleri engellenmiş olur veya bu risk çok azaltılmış olur. O nedenle e, herhalde şu anda dünyanın e, gidişatına bakarak önümüzdeki yıllardaki en önemli konulardan birisi. Maalesef ki ülkemiz trafik kazaları konusunda çok tatsız bir ülke ve kötü araba kullanıyoruz. Bu bir gerçek. Ve bu kötü araba kullanmanın getirdiği de trafik kazalarından ölüm sıklığı maalesef dünyada en yüksek olan ülkelerden bir tanesi olma durumunu getiriyor bize. Ümit ediyorum kimsenin başına gelmez ama böyle bir durumda bize yardımcı olacak bir çalışma bu.
Evet, ve acil servisteki doktor arkadaşın altta yatan bir genetik faktörü düşünmesi mümkün değil. Ama önünde eğer bu bilgi var olursa direkt ona yönelik önlemlerini al-, al-, alma şansı olacak ve tedavisini etkileyen birçok, e, farklı noktaya değinebilecek.